Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için Hande Erçel ayrıca özel hayatıyla alakalı soruları kabul etmediğini dile getiren Hande Erçel'e muhabir Kaan Yıldırım ile ilişkinizde hayırlı olsun, neler söylemek istersiniz? Londra'da da tatil yaptınız sözlerini yönet, yönelttiler arkadaşlar. Özel bir gün için e, buradayız ifadelerini kullanan Hande Erçel her şeyin yolunda gittiği dile getirmekle yetindi arkadaşlar. Artık Yıldırım ile birlikteliğini saklamaktan çekinmeyen ünlü oyuncu geçtiğimiz ay ben çok iyiyim, her şey yolunda diyerek ilişkini doğrulamıştı. Hande Erçel Kaan Yıldırım ile gerçekleştirdiği Londra turu için ise bu aralar biraz tatil yaptım, çok keyifliyim demişti arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.